Bütün dernek başkanları olarak Sayın Valim şunu ifade edeyim hemen. Ee, diğer illere baktığımızda inanın dört belediye başkanının bir olup bir derneği bu kadar desteklediğini ilk defa Kocaeli'de gördüm. Hepinizi tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Gluten hastasıyım. Böyle bir program yaptığınız için çok memnun oldum.
Güzel bir proje oldu. Türkiye genelinde inşallah farkındalığı daha da çoğalır. Ee, bu programlar daha da e, etkin hale gelir. Sesimizi duyurmuş oluruz. Bütün katılımcı dernek başkanlarıma, misafirlerime, konuklarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Bize destek olan Çayırova Belediye'mize de ayrıca teşekkür ediyorum.
Birinci olan Adıyaman Çölyak Derneğimizde tebrik ediyoruz.
Salih Gültoplayan Adıyaman Çölyak Derneği adına içli köfte yapmak üzere buraya geldik. Bizleri davet eden Emine Başkanıma ve bu organize yapan belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Çölyak farkındalığını arttırmak adına, onların hayatlarını biraz daha kolaylaştırmak adına yaptığımız, çıktığımız bu yolda bizlere yardımcı olan tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.